Herkese merhaba. Bu videoyu izleyecek olanlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Derya. Bugün birlikte bir favoriler videosu çekelim istiyorum. Bir süredir kullandığım ve sevdiğim ürünler var. Onları size biraz anlatayım, biraz bahsedeyim istedim açıkçası. Hepsini bu videoya dahil etmedim çünkü o zaman çok uzun bir video olacaktı. Ben de ürünleri videolara böldüm ve bir kısmını bu videoya dahil ettim. Şimdi size onlardan bahsedeceğim. Çok uzatmayacağım. Hemen videoya geçeceğim ama onun öncesinde küçücük hatırlatmalarımı her zaman olduğu gibi yapacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olabilir, benden gelecek videolardan haberdar olmak isterseniz de bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hiç uzatmayalım, hemen başlayalım istiyorum ve başlıyorum. Hemen ilk ürünümü elime aldım. Geldim ve şimdi size ondan bahsedeceğim. Bir süredir kullandığım ve gerçekten çok çok severek kullandığım bir bazdan bahsedeceğim. Physicians Formula'nın bu Spotlight isimli bazından bahsedeceğim. Aydınlatıcı bazı. Çok güzel bir ambalajı var öncelikle. Ondan bahsetmek istiyorum. Böyle rose gold'dan gümüşe, gümüşten cama doğru dönen çok çok güzel görünen bir ambalajı var. Bunu çok çok seviyorum ambalaj olarak ama tabii ki içeriğini de çok seviyorum. Hemen size birazcık şöyle elimin üzerine de alıp göstereceğim rengini ve daha sonra anlatmaya devam edeceğim. Bu arada bir kokusu var ama ne koktuğunu ben hiçbir şekilde bilmiyorum açıkçası. Yani rahatsız edici bir koku değil ama güzel bir koku da değil. Öyle söyleyebilirim galiba bunun için. Hemen bir dağıtayım ve size nasıl bir yansımaya sahip olduğunu göstereyim. Şöyle bir dağıtıyorum. Gördüğünüz üzere böyle yoğun ve aşırı parlayan bir yansıması var. <laughs> Ne diyeceğimi bilemedim orada ama gerçekten çok çok güzel parlıyor ve çok çok güzel yansıyor. Ben bunu baz olarak kullanmayı çok fazla sevmiyorum açıkçası. Çünkü çok fazla parladığı için ve çok yoğun olduğu için böyle bir anda teneke kadına döndürüyor sizi. Böyle alüminyum folyo gibi parlıyorsunuz. Onu çok fazla sevmediğim için direkt baz olarak kullanmaktan hoşlanmıyorum ben bunu. Yoğunluğu ve içindeki küçük simleri sebebiyle. Ama fondötenimin içine karıştırmayı seviyorum ve likit aydınlatıcı olarak kullanmayı seviyorum. Ben buna likit aydınlatıcı muamelesi yapıyorum. Şöyle döndüreyim, öyle göstereyim. Bir kere daha yansımasını göstereyim. Sabitlenen bir ürün, kalıcı bir ürün. Gerçekten çok çok güzel gösteren de bir ürün ama biraz az kullanmak gerektiğine inandığım da bir ürün. Onun dışında bununla ilgili söyleyeceğim bir şey daha var. Sarı alt tonlu bir ürün. Sarı alt tonlu kadınların daha çok seveceğini düşünüyorum ama ben de mesela kullanabiliyorum. Soğuklar ya da nötrlerde bence rahatlıkla kullanabilir diye düşünüyorum. Sarılar daha çok sever. Daha çok böyle uyum sağlıyor çünkü cilde sarı alt ton cildine, öyle söyleyeyim. Ama dediğim gibi benim de çok çok sevdiğim, çok çok severek kullandığım ve görüyorsunuz nasıl bir yansıma verdiğini. Çok hoş bir baz. Çok çok sağlıklı, çok çok aydınlık gösteriyor cildinizi. Benim çok çok severek kullandığım bir ürün. İlk olarak bunu göstermek istedim ve geçiyorum. Hemen diğer bir ürünüme geçtim. Şimdi göstereceğim size. Beaulis'in bir serisinin çok çok sevdiğim ürünleri var elimde ve onların hepsini favoriler videosuna koydum. Gerçekten çok seviyorum çünkü. İlkiyle hemen başlayacağım. İlk olarak size Perfect Wave'i göstereceğim.
Şöyle bir bronzer biliyorsunuz ki çok çok güzel. Tasarımına bayıldığım bir bronzer bu zaten. Böyle dalgalar falan var ya, o benim çok çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Yaz koleksiyonda çıkan bir üründü zaten bu. Bayıldım öyle söyleyeyim. 2 tane ışıltılı, 3 tane mat renkten oluşan farklı farklı renkleri olan ama karıştırdığınızda ortaya çok güzel bir renk çıkaran bir bronzer bu. Hemen şöyle renklerini size göstermek için bir swatchlayacağım. Gerçekten berbat bir swatchla şu an sizi selamlıyorum. Gördüğünüz üzere 5 tane renkten oluşuyor bu bronzer ve bunların hepsini karıştırdığınız zaman da ortaya çok başka bir renk çıkıyor. Size hemen şimdi onu da göstereceğim. Hepsini birden karıştırdığınız zaman ortaya şöyle bir renk çıkıyor. Şunu alıyorsunuz yani gerçekten güzel bir renge dönüşüyor. Çok aşırı yumuşak, çok aşırı pigmentli ve çok aşırı tozutan bir bronzer bu. Çok fazla fırçayı böyle ürünün üstünde gezdirip suratınıza yapıştırırsanız yüzünüze bronzer'ı tamamen yapıştırmış gibi oluyorsunuz. O yüzden fırçaya çok az alıp elinizde hafifletip o şekilde kullanmanız gereken bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ben çok çok seviyorum. Dağılması, karışması, cilde oturması, bütünleşmesi inanılmaz güzel. Asla böyle yüzünüzde çamur çamur durmuyor. Dağıtırken sizi üzmüyor, yormuyor, zorlamıyor. Bayılıyorum. Az önce de söylediğim gibi bir seriyi favorilerime ekledim ve şimdi o seriden devam edeceğim. Sea Foam olarak geçen Beaulis'in bu krem farlarından bahsedeceğim size. Bende iki rengi var bu farların. Bir tanesi Copper Reflection, diğeri de Sandy isimli iki tane farı. Şimdi size önce renklerini göstereceğim. Daha sonrasında da başlayacağım anlatmaya. Farlarımı tırmalamamak için elimden geleni yapıyorum ama maalesef tırmalıyorum. Yapacak bir şey yok. Hemen şöyle onu da Sandy'nin yanına bir uyguluyorum. Ben bu ürünlerle bir video çekmiştim aslında. Eğer onu da izlemek isterseniz şuraya bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Ve swatchladım, geldim. Şu hangisiydi? Ha. Şuradaki Copper Reflection olan, buradaki Sandy olan. Ben iki tane rengini tercih etmiştim dediğim gibi. Çok güzeller. Gerçekten çok çok güzeller. Aşırı yumuşaklar, aşırı kremsiler, incecikler. Çok kolay böyle yağ gibi dağılıyorlar. Yağ gibi sürebiliyorsunuz. Hiçbir şekilde sizi zorlamıyorlar. İster fırçayla, ister parmakla her türlü çok güzel böyle tek hamlede bir sonuç alabiliyorsunuz. Çok güzel görünüyorlar. Göz kapaklarını böyle pütür pütür, katmanlı katmanlı böyle yaşlandırmış gibi asla göstermiyor. Çok çok güzel duruyor ve sabitleniyor. Gerçekten çok çok seviyorum bu ürünleri. Yalnız birazcık benim çizgilerime doluyor. Benim çizgilerime zaten dolar yani. Ona yapacak bir şey yok ama şu göz kapaklarıma katlanma bölgeme benim doluyor. Onun dışında çok çok severek kullandığım ürünler. Bayıldım bunlara, öyle söyleyeyim. Ambalajları da çok güzel ve şöyle bir koruma aparatları var, öyle söyleyeyim. Bir plastik var üstlerinde farların kurumaması için. Bu da çok çok güzel. Bayılıyorum bu ürünlere. Bakmadıysanız bence bakın. En son bunlar 6 liraya mı 7 liraya mı ne düşmüştü, öyle görmüştüm ben.
10 liraya falan düşüyorlar. Ondan eminim ama. 6'yı bilemedim şu anda. 10'a falan düşüyorlar. Hala olduklarını biliyorum. Bence kesinlikle bakılması gereken ürün bunlar ve çok çok güzeller. Bayılıyorum. Cildim şu an parlıyor mu bilmiyorum. Önümde bir ayna yok. Kendimi göremiyorum. Bugün sadece kapatıcıyla makyaj yaptım ve asla pudralamadım. Şu an ne hale geldiğimi gerçekten bilmek istiyorum. Sonra bakacağım. Evet, şimdi elimde bir seri var dediğim gibi seriyle devam edeceğim ama sürekli sürekli aynı seriden gösterip sizi baymak istemiyorum. O yüzden şimdi başka bir şey göstereceğim. <laughs> Araya başka bir şey sıkıştırıp daha sonra seriden sevdiğim birkaç ürün daha var. Onları göstermeye geçeceğim. Ama şimdi neye geçeceğimi unuttum. Geliyorum. Şimdi araya hemen bir maskara, bir rimel sıkıştırmak istiyorum ve size bugün bu maskaradan bahsedeceğim. Favorim olarak bunu göstermek istiyorum çünkü gerçekten <laughs> favorim. Çok çok beğendiğim bir maskara kendisi. Golden Rose'un False Lashes isimli bu. İnanılmaz güzel. Ambalajı da çok güzel. Gümüş rengi, bayılırız. Maskarasından bahsedeceğim size. Hemen fırçasını göstermekle başlamak istiyorum. Fırçası yabancı bir fırça değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Tanıdığımız ve bayıldığımız bir maskaranın fırçasıyla neredeyse aynı. Hemen şöyle YouTuber hareketimizi yapıyoruz ve ben elimi mi bulaştırdım onu kahretmesin. <laughs> Neyse. Şöyle bir fırçamız var. Bir plastik fırça ve neredeyse kılları olmayan bir fırça. Aynen Fake It gibi, evet. Fake It'e çok fazla benziyor fırça yapısı olarak ve aslında yapı olarak da biraz ben Fake It'e benzettim. Kirpiklerinizi tek tek ayırıyor, uzatıyor, volüm veriyor ve kıvırıyor. Gerçekten bütün bunları yapıyor. Islak bir maskara değil, öyle çok vıcık vıcık hissettirmiyor size kirpiklerinizi. Öyle asla hissetmiyorsunuz. Kupkuru da değil, çatır çutur dökülmüyor. Gayet kıvamında bir maskara olduğunu düşünüyorum ve gerçekten etkisi çok çok güzel bir maskara olduğunu düşünüyorum. İndirimlerde bu da iyi fiyatlara düşüyor diye hatırlıyorum. Gerçekten güzel fiyatlara düşüyor. Bir Fake It kadar düşmüyordur eminim. Fake It canımız ciğerimiz, o ayrı bir yerde bizim için ama bu da indirimlerde güzel bir fiyata denk geliyor. Bence kesinlikle denenmesi ve bakılması gereken bu tarz fırçaları ve maskaraları seviyorsanız bakmanızı düşündüğüm bir rimel diye düşünüyorum, öyle söyleyeyim. Ben çok memnunum. Uzatmasından memnunum, dolgunlaştırmasından memnunum, kıvırmasından memnunum. Yani evet kıvırıyor ama şimdi benim gibi kirpikleriniz varsa, yani şöyle aşağı doğru bakan kirpikleriniz varsa hiçbir rimel onları böyle kıpkıvrak yapamaz. Kıpkıvrak ne demek bilmiyorum ama işte anladınız bence siz. Öyle bir şey alamazsınız. Yani mümkün değil öyle bir şey. Çünkü bizim kirpiklerimiz çok inatçı ve zor kirpikler. Ama yine de ona rağmen kıvırıyor mu? Evet kıvırıyor. Etkisi gayet güzel. Gayet çok çok severek kullandığım bir ürün. O yüzden bugün favorilerimde bahsetmek istedim ve geçiyorum.
Hemen şimdi diğer bir ürünüme geçtim. Favori serimle devam ediyorum. Favori serimle devam ediyorum. Beaulis'in tabii ki yaz koleksiyonuna ait bu bebek aydınlatıcısından bahsedeceğim şimdi size. Salty Vibes'tan bahsediyorum. Gördüğünüz üzere ambalajları zaten çok güzel. Diğeri dalgalıydı. Bunun üstünde bir deniz kabuğu var gördüğünüz üzere ve çok çok güzel görünüyor gerçekten. İki tane farklı renkten oluşuyor. Hemen size renklerini göstereceğim ve swatchlayacağım. Önce teker teker göstereceğim. Sonra bir de karışmış hallerinden de bahsedelim istiyorum. Şöyle gösterecek olursam şuradaki ortadaki ve şu kenarlardaki şu da karışmış. Hepsinin karışmış hali. Görüyorsunuz çok çok güzel. Şimdi dağıtacağım bu. Şunu dağıtayım. Bu hepsini karıştırdığım halini dağıtayım. Ay çok güzel ya. Böyle bir şey yok. Bu kadar kremsi, bu kadar yumuşacık, bu kadar güzel yansıyan, bu kadar cilde oturan, bu kadar ciltle bütünleşen, bu kadar güzel görünen bir aydınlatıcı bilmiyorum. Çok seviyorum. Hemen dağılmış halinde size göstereyim. Görüyorsunuz. Çok çok güzel. Bu aydınlatıcının içinde sim yok bence. Yani evet, şöyle söyleyeyim. İnce ince böyle küçücük küçücük ışıltılar var içinde. Ama gerçekten çok çok güzel görünüyor o ışıltılar. Hiç böyle sim gibi görünmüyor. Sizi asla rahatsız etmiyor. Gözeneklerinizin üstüne kesinlikle oturmuyor. Cildinizle bütünleşiyor ve gördüğünüz gibi şöyle de bir renk alabiliyorsunuz. Koyu rengi tek başına benim gibi bir ten rengine sahipseniz kullanamazsınız. Daha koyu kaçar. Ama karıştırınca gayet rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. O da güzel bir şey. Çok çok güzel görünüyor. Çok çok güzel duruyor. Çok çok güzel yansıyor. Kesinlikle bu tozutmuyor mesela. Bu seride tozutmayan tek ürün olduğunu düşünüyorum. Bence tek ürün zaten. Bu aydınlatıcı da benim bayıldığım bir aydınlatıcı. Gerçekten çok çok seviyorum. Bayılıyorum. Bunlar koleksiyon ürünü olmasın. Evet, şimdi size bir far paleti göstereceğim. Bayıla bayıla kullandığım bir far paleti. Hatta bir değil iki far paleti göstereceğim size. Çünkü bir tanesini seçemedim. Yani gerçekten bir tanesine kıyıp bunu favorime alacağım, bunu almayacağım diyemedim, öyle söyleyeyim. Sebile'nin Revolution'la birlikte yapmış olduğu işbirliğiyle çıkan Day to Day ve Night to Night paletlerinden bahsediyorum. İkisine de bayılıyorum. Çok çok seviyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim aslında. Gündüz paletini birazcık daha fazla sevmiş olabilirim açık konuşmam gerekirse. Neden biliyor musunuz? Bunda çünkü daha fazla mat renk var. Ben mat renkleri çok fazla seviyorum. Işıltılıları da çok fazla seviyorum ama katlanma bölgesinde az mat renk olursa elimde o zaman böyle ben bir geriliyorum. Çünkü göz kapak konuşamadım bak orada. <laughs> Göz kapaklarım düşük olduğu için katlanma rengi olarak ışıltılı far ben çok fazla kullanamıyorum. O zaman bu düşük tarafı daha çok dışarı çıkarmış oluyorsunuz ışıltılı bir far kullanırsanız. O yüzden ben daha çok mat renkleri seviyorum. Mat farlarla katlanma bölgemden geçmeyi seviyorum. Bunda da deliler gibi mat olduğu için bunu birazcık daha sevdim. Öyle söyleyeyim. Ama şimdi diğerinden de bahsetmeye geleceğim hemen. Ondan da bahsedeceğim. Bu arada bu palette 18 tane renk var. Sadece 3 tane ışıltılı rengimiz var burada. Diğer hepsi mat. İsterseniz gündüz kullanabilirsiniz, isterseniz gece kullanabilirsiniz, isterseniz sabah, isterseniz öğlen, isterseniz gece yarısı, ne zaman isterseniz kullanabilirsiniz. Çok çok kullanışlı, çok rahat renkler var içinde. Herkesin kullanabileceği renklerden oluştuğunu düşünüyorum ve bayılıyorum gerçekten. Burada bir siyah yok. Evet ama çok koyu bir kahve var. O da işinizi çok rahat bir şekilde görmenizi sağlıyor. İnanılmaz güzel dağılıyor, inanılmaz güzel karışıyor. Asla sizi üzmüyor, asla rengi gitmiyor. Yok olmaya doğru karışmıyor, öyle söyleyeyim. Gayet güzel bir palet olduğunu düşünüyorum. Hemen geliyorum diğer paletime. Gördüğünüz üzere Night to Night elimdeki ve inanılmaz güzel bir paletten yine bahsedeceğim size. Bunda da yine 18 tane renk var. Ve bunun sadece 3 tanesi miydi mat? Evet, bunun sadece 3 tanesi mat. Bir tanesi böyle saten gibi biten, diğerleri full ışıltı ve pigmentten oluşan bir palet. Bu da gerçekten çok güzel bir palet. Şöyle bir kere daha göstereyim. Renklerini görüyorsunuz zaten, güzelliğini görüyorsunuz zaten. Bu, ay <laughs> düşürmeyeyim ama lütfen paletlerimi ya. Gece paleti olarak biliyorsunuz ki adından da anlayacağınız gibi çıkmış ışıltılı. Böyle gece parlamak istediğiniz zaman yapıştıracaksınız buradaki ışıltılıları, yapıştıracaksınız buradaki pigmentleri. Pigment değil onlar bu arada, glitter. Ha. Onları yapıştıracaksınız. Misler gibi böyle takılacaksınız. Evet, çok çok güzel. Ama mesela ben bunu tek başına kullanma kolaylığını bir türlü bulamadım. Yani mesela tek bir far paletim var benim. Hayatımda bir tek far paletim var ve bu far paletim var. Bunda bir koyu renk olmadığı için ve katlanma bölgemde kullanabileceğim istediğim gibi bir renk olmadığı için ve benim göz kapaklarım düşük olduğu için, gözümün kapağının şurası patlayacak olduğu için bunu çok fazla tek başına kullanamam diye düşündüm ben. O yüzden de tek başına bunu favorilerime koyamadım. Tek başına diğerini de favorilerime koymak istemedim. Ben bunları beraber favorilerime koymak istedim. Yani şöylece ayrılmaz bir ikili olarak Day to Day ve Night to Night paletlerini beraber burada ayırmadan göstermek istedim. Çünkü gerçekten ayıramıyorum, bayılıyorum. Birinde istediğiniz kadar mat, birinde istediğiniz kadar ışıltılı, ikisini kombinleyerek kullanabileceğiniz ve başka hiçbir şeye ihtiyaç duymayacağınız iki palet. Bayılıyorum, çok seviyorum. Kesinlikle favorim.
Evet, favori serimin bir diğer ürünüyle şimdi devam edeceğim. Bir allık göstereceğim size. Tabii ki Beaulis'in Summer Fizz olarak geçen yaz koleksiyonunda çıkardığı allığından bahsediyorum. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok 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 güzel değil mi? Bu da yine ambalaj olarak inanılmaz güzel. Üstündeki baskı inanılmaz güzel. Bir istiridye var bunun üstünde de. Çok çok hoşuma giden bir ambalajı var. Onun dışında aşırı tozutan bir far diyecektim. Aydınlatıcı demeyeyim. Allık. <laughs> Evet, tamam, buldum. Aşırı tozutuyor. İnanılmaz bir tozutması var. Bronzer ne kadar çok tozutuyorsa bu da aynı şekilde öyle tozutuyor. Ama inanılmaz güzel. Şöyle yapayım. Hemen size rengini de göstereyim. Ayrı ayrı almaya çalışacağım ama mümkün değil açık ve tırmaladım. Ayrı ayrı almak çok mümkün değil bu ürünü. Size hemen şöyle göstermek istiyorum. Şöyle bir görüntüsü var. Burada en açık, burada daha koyu rengi, burada da karıştırılmış halini görüyorsunuz. Hemen bir de şöyle dağıtayım, öyle göstereyim size. Bu ikisini karıştırmış olduğum tarafını dağıttım. Konuşamadım bir türlü, dikkatim dağıldı çünkü. <laughs> Evet, gerçekten çok çok güzel bir ürün. Dediğim gibi çok aşırı tozutuyor. Tek kötü yanı belki de o. Karışması, dağılması, cilde oturması inanılmaz güzel. İki ayrı renk olarak kullanmanız çok müsait değil açıkçası bu şeyde, panından dolayı. İkisini birlikte mutlaka karıştırmanız gerekiyor. Böyle tek tek kullanıma müsait olmadığını düşünüyorum ben ama çok çok güzel bir rengi var. Çok çok güzel bir yansıması var. Böyle içinde minik minik çok minik ışıltıları var ama asla yüzünüze böyle simsim yapışmıyor ya da yüzünüzü böyle bir aydınlatıcı kadar asla parlatmıyor. Çok hafif bir ışıltı veriyor. Asla gözeneklerinizin üstüne çıkmıyor. Gözeneklerinizi çıldırtmıyor. Kesinlikle öyle bir ürün değil. Çok doğal, çok böyle küçücük bir yansıması var ve çok çok doğal, çok çok güzel görünen de bir rengi var. Bayılıyorum ve bu serinin kalıcılığı inanılmaz güzel. Makyajımı sabah yaptım. Akşam hala yüzümde farımdan bronzerıma, aydınlatıcıma ve allığıma kadar hepsi duruyordu. Bayılıyorum. Yavaş yavaş sona geliyoruz artık, bitiriyoruz. Şimdi son iki ürünümden bahsedeceğim size. İki rujumdan bahsedeceğim. Bir tanesi mat yapıda, bir tanesi parlak yapıda. Önce parlaktan başlayacağım. Maybelline'in bu Shine Composition olduğunu düşündüğüm ya da Shine Brilliant olarak geçen, tam bilmiyorum, Brilliant <laughs> olarak geçen serisinin bendeki rengi 55 numara. Evet, 55 numara Top Seduction isimli rengi. İnanılmaz güzel bir ruj bu. <laughs> Gerçekten bayılıyorum buna. Parlak yapıda dediğim gibi. Zaten bu serideki rujlar neredeyse hepsi çok güzel, öyle değil mi? Bende hepsi yok tabii. Bunun için ayrıca bir üzüleceğim birazdan ama yapacak bir şey yok. Şöyle hemen elimin üstüne sürüp size göstermek istiyorum.
Önce yapısını görmenizi istiyorum. Umarım gösterebiliyorumdur. Karşımda şu an bir ayna olmadığı için öyle gelişine sallıyorum size elimi şu an. Umarım görebiliyorsunuz parlaklığını nasıl yansıdığını. Çok güzel bir yansıması var. Çok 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 güzel bir rengi var. Çok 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 güzel bir parlaması var. Rengi böyle leylak, işte gül kurusu, biraz hafif kahve. Böyle çok ortaya karışık ama çok güzel karışık bir renk. Gerçekten bayılıyorum rengine. Rengini çok seviyorum. Duruşunu da çok seviyorum. Dudaklarınızı çok nemli, çok sağlıklı, çok canlı, çok pırıl pırıl, inanılmaz dolgun gösteriyor. Bayılıyorum buna. Nemlendirme özelliği olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çünkü ben öyle bir his almadım. Bazı rujlarda ve parlatıcılarda olur hani böyle pamuk gibi dudaklarınız olur çıkardıktan sonra. Ben hızlı konuşunca dudak diyemiyorum galiba. Ne güzel. <laughs> Hani böyle rujunuzu ve parlatıcınızı çıkardığınız zaman pamuk gibi dudaklarınız olur. İçinde böyle nemlendirme özelliği bulunur falan. Bunda öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum ama buna çok ihtiyacımızın olduğunu da düşünmüyorum. Dudaklarınızı bunu sürmeden önce bir peelinglerseniz ve balmlarsanız sorun ortadan kalkar diye düşünüyorum. Bayılıyorum, çok çok seviyorum. Kesinlikle favorilerimde olacaktı zaten ve oldu da. Ve artık son ürünüme geldim. Son üründen de bahsedip yavaştan kaçacağım. Son ürün olarak da size canım aşkım Beaulis'ten tabii ki bir ürün seçtim. Bir ruj seçtim. Sanırım değil, evet. Yılbaşı koleksiyonunda çıkmış olan bu inanılmaz güzel rujlarından bahsedeceğim şimdi size. Bu rujun adı neydi bu arada? Önce ona bakayım. My Darling Lip Glossy olarak geçen ama mat ruj olarak çıkan rujlardan bahsediyorum. Bendeki 147 numaralı Make a Chance rengi. Bu ruja bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum. Çok çok seviyorum. İlk bayıldığım tarafı kesinlikle rengi oldu. Önce rengine bayıldım. Önce rengine vuruldum. Önce favorim, önceliğim, favorim rengidir. Şu şekilde bir rengimiz var. Görüyorsunuz güzelliğini. Çok çok güzel, çok inanılmaz güzel bir renk. Bu soğuk, sop soğuk, buz gibi bir kahverengi. Ben bunu ilk kullandığımda, hatta ilk 1-2 kere kullandığımda acaba gül kurusu mu, acaba biraz lila mı, işte ne bileyim mor mu falan diye düşündüm ama biraz da böyle renk anlatamadığım için biraz böyle bir kendimle çeliştim. Ama bence son olarak, son kararım bence bu bir buz gibi kahverengi. Evet, içinde çok hafif bir lilalık belki var ama tam bir lila değil, bir gül kurusu değil bu renk. Bu bildiğiniz bir kahverengi, buz gibi bir kahverengi ve çok güzel bir rengi var. Rengine aşık oldum. Yapısından biraz bahsedecek olursam da gerçekten çok çok kalıcı bir ruj. Önce onu söylemek istiyorum. İnanılmaz kalıcı, çok çok ince, dudaklarda asla bir ağırlık hissetmiyorsunuz. Opaklığı muhteşem, kesinlikle ve kesinlikle transfer olmuyor. Dudağınıza sürdüğünüz an orada böyle yapışıp kalıyor ve yerinden gerçekten oynamıyor. İnanılmaz güzel bir rujmuş. Ben bayıldım. Dudaklarınızı gerecek, çatlatacak, işte rahatsız edecek bir yapısı da bence yok. Mat bir ruj tabii ki, hani öyle çok kremsi ruj sürmüş gibi rahat hissettirmeyecektir ama Öyle hani kurutup germeyecektir de onu anlatmaya çalışıyorum. Sadece birazcık çizgileri belli edebiliyor. O yüzden ben bunu bir balmla çözüyorum. Öncesinde bir balm sürüyorum. Daha sonra bunu sürüyorum ve bu harika renkle hayatıma, günüme devam ediyorum. Bayılıyorum, çok seviyorum. Ve efendim böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün birlikte favorilerimden oluşan bir video çekeyim istedim. Son zamanlarda kullandığım ve sevdiğim ürünler olsun istedim bu videoda. Birazcık bahsetmeye çalıştığım sevdiğim ürünlerden. Umarım hoşlandığınız, sevdiğiniz bir video olmuştur. Sizin sevdiğiniz ürünler neler? Aslında ben onu çok merak ediyorum. Benimle paylaşırsanız gerçekten çok çok sevinirim. Favorilerinizi benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bana yorum olarak bırakmayı unutmayın. Belki sizin favoriniz benim de favorim olur ve burada gelir. Keyifle onlardan da bahsederim. O yüzden yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın diyorum. Ve artık yavaştan gidiyorum. Daha fazla söyleyecek bir şeyim kalmadı çünkü. Videoyu beğendiyseniz beğenebilir, kanalıma abone değilseniz abone olabilir. Benden gelecek videolardan haberdar olmak isterseniz de bildirimlerinizi açabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hepinize çok sevgiler, hepinize çok çok selamlar. Hepinizi kocaman öpüyorum. İzleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.